Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Habibullah. Muhammed Habibullah.
Baskı altına alınmaları, faaliyetlerinin engellenmesi, tüm olumsuzluklara rağmen yasal ve hayırlı faaliyetlerini sürdürmekte ısrar edenleri yargı kıskacıyla boğmayı kendine ilke edinen bir sistemi kabul etmemiz mümkün değildir. Kurulduğu günden bu yana halkın tüm yardımına koşan ve manevi ihyayı esas alan, cehalet ve ihtilaf ve fakirlikle mücadeleyi düstur edinen ve halk arasında muteber kabul edilen İslami S T K ve üyelerine yine bilinçli bir hukuk garabeti yaşatıldı. Özellikle son zamanlarda İslami S T K ve üyelerine yapılan bilinçli engelleme ve sindirme politikası olan bu son yaşanan olayı kabul edilemez olarak görüyoruz. Dernekler yasal faaliyet de gösterse, siyasi partiler yoluyla faaliyette bulunsa dahi bir kulp yapıştırılıp yasa dışı örgüt faaliyeti içine sokulmakta ve sindirmek için cezalandırılmaktadır. Özellikle Kürdistan'daki Kürt Müslümanların İslami faaliyetleri söz konusu ise Fırat'ın batısında etkin olmamaları için her türlü hukuksuzluğa başvurulmaktadır. Dün Elazığ İhyadır, Adıyaman'da Vahdet'tir ve Kahta'daki Mustazaf'tır. Bugün de Konya Mustazaf'tır yönetici ve üyelerine verilen ve hiçbir mesnede dayanmayan hukukun katli anlamına gelen cezalar bunun en somut delilleridir.
İslam'a uzanan eller kırılsın.
İşgal edenler oraları hiç de ümmetin menfaati için kullanmıyorlar. Bir ömür boyu söyledikleri biz o makamlara gelmeyelim de zalimler mi gelsin edebiyatının ne kadar boş olduğunu da gösterdiler. Çünkü daha yolun başında korkularından rengini belli etmeyenler o makamlara oturduklarında o zulüm makamlarının rengine büründüler. Türkiye'de kim iktidardaysa hukuk maalesef onların elinde muhaliflerini hizaya getirmek için bir araç olarak kullanılmaktadır.
Dün Kemalist anlayışın Müslüman topluma dayatma adına yargıya talimatlar verilip o doğrultuda kararlar çıkartılırdı. Bugün ise sırtını Amerika'ya dayayan ve Amerika'nın istediği ılımlı İslam'ın Türkiye ve hatta dünyadaki mümessilliğini yapanların isteği doğrultusunda yargıdan kararlar çıkartılmaktadır. Bu şekilde Amerika'nın istediği İslam dışında gerçek İslami anlayışlara hayat hakkı tanınmamakta ve Amerika'ya biat etmeyenler yargı sopasıyla terbiye edilmeye çalışılmaktadır.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Zalimler için yaşasın cehennem!
Zalimler için yaşasın cehennem!